Arkadaşlar Motopark T V'ye hoş geldiniz. Yine bir ilk ceyran ediyoruz kanalımızda. Bununla da gurur duyuyoruz. Norden dokuz yüz bir iki bin yirmi iki modeli olarak şu an elimizde, satışa çıkmasa da test olarak bugün makineyi test ettik. Bayağı böyle zorladık. Şampiyonla birlikte, öncelikle şampiyona bize bu imkanı, burayı pistinde bize parkurunu da açtığı için teşekkür ederim Mevlüt abi.
Rica ederim her zaman.
Nasılsın?
Çok keyifliydi. Ee, yani anlatacak çok şey var. Sen başla.
<laughs> Tamam, ben o zaman böyle bir motordan bahsedeyim. Biraz biliyorsunuz Norden K T M'nin sekiz doksan R altyapısına sahip olsa da görüntüsü, tasarımı bambaşka bir motor olmuş. İşin açığı böyle biraz retro bir havası var. Daha önce pek, yani ben işin açığı bu tarz endurolara pek denk gelmedim. Öndeki far, gömme ledler falan. Ne diyorsun? Tarz anlamında.
Yani çizgi çok güzel. Zaten şöyle, Husqvarna hep böyle bir e, çizgisinin farklılığıyla meşhur zaten.
Evet evet.
Hani böyle bir aykırı çizgisi zaten var. İşte bundan önce mesela diğer seri, mesela yedi yüz bir benim çok hoşuma gidiyordu.
Değil mi? Bit planları falan diyorsun.
Şimdi bu da baktığında yani şu ön inanılmaz güzel, acayip yakışıklı. Hem yuvarlak hatlar hem keskin köşeler, renkler Harika.
Hem retro hem de modernize değil mi?
Yani çok güzel. Ben zaten e, hani sürüşünü anlatır anlatmaya geçmeden e, ben bayıldım.
Değil mi?
Güzel yani motor. Bir şey diyecek bir şey yok.
Güzel güzel.
Şu yuvarlak, şu gizli o sisler falan, önden duruşu, yandan baktığındaki görüntüsü çok güzel. Böyle çok bir şey denecek bir şey yok yani.
Yani böyle toparlayayım. Ön tarafta böyle yuvarlak kocaman bir led farımız var. Böyle tren farı gibi kocaman ve aydınlatması gayet güzel.
Aynen.
Yani selektörü falan rahat rahat atabiliyorsunuz. Özellikle şurada göstereyim. Şurada sis farları. Böyle buna motora gömme entegre yapılmış. Yani sonradan sis alayım, çamurluğa takayım oraya falan bu dertlerden ayırmış ve orijinal olması işin açığı buraya bir hava katmış. Bu ön çamurlukta böyle paçaları beyaz olması böyle orada biraz renkleri patlatmış. Motorun yan tarafında böyle fosfor sarı çizgiler var. Bu koyu gri mi diyeyim, antrasit gri böyle Norden yazılarıyla falan beraber böyle eli yüzü toplu bir motor olmuş. Böyle dış tasarımı nereden bakarsanız farklı bir motor. Böyle dişli lastikleriyle, Mevlüt abi lastikleri biraz daha dişli istese de yine böyle dişli bir lastikler var üzerinde. Bunlarla falan gayet güzel kutu gibi bir motor yapmışlar abi. Benim şahsen böyle dış tasarım ve sürüş hissiyatı makinenin hoşuma gitti. Böyle oradan geriye geldiğiniz zaman yine böyle L C D bir ekran var arkadaşlar elinizde. Bu K T M sürenler buraya çok aşikardır. Ee, ama K T M'nin aynısı değil, bir kere temalar farklı. İçeride işte motorun modları var, rain modu var, Enduro modu var, Street modu var. Bunların arasında gezebiliyorsunuz. Burada A B S'yi kapatıp traction control ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi temaları falan değiştiriyorsunuz. Ve gündüz ve gece moduna entegre. Hemen ekranın üzerinde böyle G P S'inizi, telefonunuzu bağlayabileceğiniz bir yer yapmışlar. İsterseniz oraya böyle tam Dakar havası vermişler. Güzel olmuş. Bu öndeki siyah cam böyle uzun yol turlarınızda böyle bazen o rüzgarı tam olarak kesmese de ama böyle aksiyonlar falan yapıyorsanız çok güzel. O siyah olması da bir hava katmış bence. Burada işte yine elcik korumaları, aynaları, motora uyumlu, yuvarlak, gidon, böyle oturduğunuz zaman gidon hissiyatı gayet güzel. Çünkü böyle ne kadar öne yüklüsünüz, böyle tam oturmak istediğiniz bir enduro pozisyonu sağlamış motor size. Gidon kütükleri yine K T M ile çok benziyor, hatta aynı diyebilirim. Sol kütükte işte cruise kontrolünüz var. Menünün içinde gezebileceğiniz joystick'e burada yer verilmiş. Bunlarla rahat rahat gezebiliyorsunuz. Telefonunuzu oraya entegre edebiliyorsunuz. Bunlar şık detaylar. Onun dışında böyle bir on dokuz litre bir deposu var arkadaşlar motorun. Depo da böyle K T M'deki gibi abi değil mi? Böyle aşağıya doğru.
Evet, aşağı doğru. Yani tam bir rally formatı var de motorda, böyle oturduğunda bir rally havası veriyor. Ön, ön kule falan. Ee, biraz önce senin söylediğin aynen kule e, denir buna.
Şurasından diyorsun değil mi?
Yani öndeki böyle sana bu rally havasını veriyor makine, böyle baktığında sanki bir rally motoruna oturmuşsun, hatta böyle yani dört yüz elli e, serisi bir Enduro'dasın, hatta beş yüz serisi bir Enduro'dasın gibi böyle bir e, sadece onu işte ayıran şu ön panel, o e, ekran e, hemen orada böyle tabii teknolojik olarak önüne çıkıyor.
Oturduğun zaman değil mi böyle üzerine?
Tabii bir Enduro'da öyle bir e, olay olmuyor. Sonradan eklenilen işte rallilerde kullanılan şeyler var.
Anladım.
Ama onun dışında gerçekten bu Deponun aşağı doğru uzaması falan size o hissiyatı veriyor.
Evet, bu arada bu deponun sağa sola uzaması bence biraz denge anlamında da güzel olmuş. Motorun alt devirlerinde hani böyle motorun şeylerini yapmış.
Ağırlık noktası.
Daha hani ağırlık dengesini biraz daha aşağıya vermiş motorun. O yüzden böyle motorla arazide de olsa böyle ayağa kalkıp sağa sol yaptığınız zaman, ki o daha iyi biliyor bu işleri, ben bana daha rahat hissettirdi. Dediğim gibi deposu on dokuz litre, dört buçuk litre yakıyor sakin kullandığınız zaman. Ama işte böyle offroad'a girdiğimiz zaman abi veya yolda biraz gazladığınız zaman herhalde bir altı litrelere tırmanır diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Olabilir. Yani denemek tabii. Sonuçta e, sürdüğümüz süre belli. Arazide kullanılması gerek. Tabii performanslı kullanıldığında arazide arka lastik ne kadar boşa sarıyorsa o kadar da yakıtı arttıracak demek.
Yakıt yakıyor değil mi?
Onun dışında yakıtı da çok güzel. Söylediğin e, verileri sonuçta sen daha iyi biliyorsun şu an.
Yani dört buçukları İşte dediğim gibi depo böyle aşağı doğru inmiş arkadaşlar. Üst tarafta çok şişkin bir depo yok. Bu da sizin böyle işin açığı böyle ayakta sürerken çok rahatsız etmiyor. Yani beni öyle hissettirdi. Seleye gelecek olursak selesi tahmin ettiğimden çok daha geniş ve çok daha rahat bir selesi var bence motorun. Yani ben bugün oturdum keza artçı selesi içinde böyle, hatta şu tarafa bir geçeyim, motora bir oturayım. İnsanlar da bir görsün. Arkadaşlar bir seksen boyundayım, bir yetmiş dokuz, bu botlarla bir seksen geliyorum. Yaklaşık böyle bir seksen beş santim sele yüksekliği var motorun. Ayaklarım arkadaşlar böyle ayalarımda basıyorum. Bu cross botlarla da biraz işin açığı böyle basmak zor geliyor. seksen beş santim bir sele yüksekliği var. Ama dediğim gibi böyle ayaklara koyayım şöyle makineye, bak abi oturdum. Kollarım falan gayet kırık. Yani rahat bir şekilde gidiyorum. Beni rahatsız edecek bir şey yok ki. Selede keza böyle hem öne hem de arkaya gideceğiniz kocaman yerler var. Yani artçı selesiyle beraber deneyelim mi? Hadi gel sen oraya otur, ben de arkasına arkana geçeyim. <laughs> Geç geç.
Bence arkada arkada olmak da önde olmak kadar rahat.
İşte şampiyonlar. Dur. Motoru tut, biniyorum.
Bin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kişi de falan gayet rahat seyahat edebilirsiniz motorda.
Çok rahat.
Ne haber şampiyon?
Özellikle şu var. Şu buradaki e, bırakılan mesafede o arazi modundaki sele üzerindeki gidip gelme noktasını sana özgürlüğü vermiş.
Evet. Değil mi? Geniş böyle, rahat yani.
Yani oldu ki bununla giderken işte bu lastiklerle araziye girdim. Burada eklemek istiyorum.
Hı hı.
Arkandaki ki biz çekim yaparken kameraman arkadaşım benle gelmesi. Mesela ben direkt arazide sürüyormuşum gibi hala o arazi formatında devam ettim. E, yeri geliyor öne ağırlık noktamı vermeye gittiğimde hemen sele önüne gelmem, arkaya gelmem gerçekten güzel.
Rahat ettirdi seni yani.
Çoğunda böyle sanki arkadaki senin üstünde oturuyormuş gibi oluyor.
Ben iniyorum.
Benden böyle bir şey detay.
Hoppa! Dediğim gibi yani arka tarafta böyle hemen çanta hazırlığı falan var. Buraya direkt çantanızı alıp montaj yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Stop grubu falan da çok güzel olmuş. Husqvarna'nın sinyallerini K T M'ye göre daha çok beğeniyorum. Bunu da buradan K T M'ye söylüyorum. <laughs> Bunun sinyalleri daha güzel. Yine egzoz var burada, böyle eli yüzü toparlanmış.
Evet.
Onun dışında hani böyle dış tasarımı gerçekten anlat anlat bitmeyecek bir motor böyle. Her şey var. Ön tarafta böyle yine güzel bir karter koruma var. Biz biraz çamura bulandık bak. E, iğrenç.
Neyse orada da böyle güzel bir karter koruması var.
Ha.
Çektik, onları atarız biz oraya. <laughs> Karter koruması falan da var. Yani en azından değil mi abi, patikalardan bir yerden geçerken ben onu korur yani makineyi diye düşünüyorum o.
Aynen. Kesinlikle acayip e, faydalı. Arazide birkaç defa e, özellikle bir büz geçişleri yaptık. O büz geçişlerinin orada e, kesinlikle hani altı vursa bile ki biz de dokundurmadık ama işte e, off-road tecrübesiyle alakalı işte oradaki ivmeyi yakalamakla yavaş kalırsan e, direkt motorun sağlama, yani kesinlikle direkt e, şase, şaseyi de koruyacaktır.
Korumayı sağlıyor.
Motoru zaten kolluyor. Sağlam bir de öyle hani sadece oraya koyulmuş bir kartel koruma değil. Gerçekten şaseden bağlantı alınmış sağlam ayakları olan, aynı zamanda deponun altta uzantılarını da koruyan bir koruması var.
Evet evet gayet güzel, bak buralar metal arkadaşlar. Adamlar yapmışlar yani.
Evet.
Boş geçmemişler. Dediğim gibi şimdi bu Norden'in kalbini açmak gerekirse burada dokuz yüz C C bir blok var arkadaşlar ve yaklaşık yüz beş beygir üretiyor. Ki bu yüz beş beygir belki birçok insan artık hani beygirler bayağı çıktı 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 tırmandı. Bazen insanlar diyor ki ya yüz beş beygir mi falan. Arkadaşlar küçümsemeyin, gerçekten kuvvetli yani paralel çift silindir bir blok var üzerinde. Dediğim gibi yüz beş beygir üretiyor ve bu yüz beş beygir işin açığı ben birçok devirde hissedebildim yani. Alt devirlerde, yüksek viteslerde kaldığım zaman falan bence toparlaması motorun güzeldi. Niye? Böyle çok ara ara böyle salak salak silkelemedi beni. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ben motor bloğunu işin açığı beğendim. Biliyorsunuz bu motor bloğu sekiz yüz doksan R Naked'da da var. Onu sürüyorduk. Onun altyapısı olan bir motor ama burada bence biraz daha işte bu gaz kolu tepkisi Naked modellere göre tabii ki biraz daha soft. Öyle olmasını zaten de beklemiyorum. Hani motor performansı bence hem offroad olsun, İşte yolda iki kişi artçılı gidiyorum abi, bana yeter mi? Her türlü yeter. İstersen solla, istersen virajlarda gazı aç çık. Makinenin herhangi bir silkelemesi, sallanması yok. Motor hakkında sen ne düşünüyorsun? Gücü seni tatmin etti mi? Bu arada motorun ara hızlanmalarını göstereyim. Mesela elli yedi altmış kilometre bir hızdayım. Şimdi bak topuklayacağım birazcık. Çekişi çok başarılı. Yani bu motorun yetmeyeceği bir yer yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aklınızdaki o soruları böyle kaldırmak istedim biraz. Hani gücü, performansı ya yüz beş beygir işte falan biraz bana düşük geldi diyenler olabilir ki bence dokuz yüz C C bir makinede yüz beş beygir gayet tatminkar. Kapan yürü bakayım oğlum. Bak gidonda bir çalkalama yok şu an. Bu güzel bir şey. Ki amortisörlerim şu an yumuşakta. iki yüzde gidiyorum. Rüzgar harici bir problem yok.
Ve hani böyle gidebilirim. Biraz kapandım şu an motorun üzerine. Hafiften böyle bir sindim ona. Ve iki silindir olmasına göre kompresyon çok şiddetli değil, görüyor musun? Yani makineyi saldığın zaman hala bir akışkanlık var. Genelde çift silindirli motorlarda böyle gazı bıraktığınız zaman o akışkanlık bir anda kesilir ve motor böyle bir yığılma yapar.
Motor bloğunun hissiyatına gelecek olursak senin söylediğin birkaç tane nokta vardı. Mesela deponun yanlara uzaması ve ben de buna bir rally formatı dedim.
Evet abi. Hı hı.
Çünkü bu tarz e, motosikletin silindir kısmının büyük olduğu ve yukarı doğru uzadığı boyutlarda motosikletin ağırlık noktası ne kadar yukarı giderse o kadar hem caddede hem arazide sizi zorlar.
Evet.
Evet, virajlarda, girişlerde, çıkışlarda her türlü bu size bir zorluk olarak geri döner. Bunu da teknik olarak, yani mühendislik olarak yakıt deposunun ağırlıklarıyla hem burada bir hacim oluşturuyorlar, aşağı doğru çekiyorlar, hem de o ağırlık noktası aynı anda size kesinlikle avantaj olarak geri dönüyor. Bunu nasıl anladım? Ben arazide sürerken en çamurlu yerde motosiklette ayaktayım ve normal X C formatı, yani X C dediğim enduro formatında bir e, sürüş gerçekleştirmiş oldum. Yani hiç beni aa, ağırlık varmış, şuraya devrilecekmiş, buradan kalkmış, buraya yatacakmış gibi bir konu hiç oluşmadı bende. Yani bu da bana aslında motorun o bloğunun alt, e, motosikletin özellikle alt kütlesinin bana bir dezavantajı hiç olmadı. Daha çok beni tabii kesinlikle peklerin zaten bildiğin X C pegi.
Memnun kaldın yani. Değil mi?
Evet, bunlarla beraber vitesinin uyum sağlaması, botlarla kullanırken hiçbir dezavantajı olmadı.
Baya baya dişli ya.
Gerçekten sanki enduro sürüyormuşum gibi.
Evet, onlar da rahattı böyle değil mi?
Çünkü daha farklı motorlar da sürüyoruz. Bunu deniyoruz. Ben botla bir şey yaşıyorum. Sorun yaşıyorum. Yani botla sığmıyor, vites ayar.
Hmm.
Hiçbir şey olmadı. Sanki motor geldi direkt bana göre yapılmış gibiydi. Spesiyel motorların özellikle bu konusu vardır yani.
<laughs> Çok beğendi ya motoru.
Mesela işte yirmi sekiz milim gidonun olması, direksiyon amortisörünün işte sizi hiç dağıtmaması, gazı çekiyorsun.
Değil mi? Bunlar güzel olaylar.
Çamurda motor direkt zaten senin yapmak istediğin şeyi ok gibi sana yaptırıyor. Dümdüz tutuyor. Sen de bu sayede o cesaretle mesela inişler. Mesela inişler bu tarz motorlarla gerçekten böyle tedirgin eder. Ama bildiğin enduro formatında iniyormuş gibi iniyorsun, çıkıyorsun. Lastik sadece bizim bunu bugün denerken benim için işte bir tık daha kramponu yüksek olan lastik olsa ama işte bu tarz.
Evet. Ama şimdi şunu da zemin biraz çok ağırdı. Yani böyle bir makine için bugün gerçekten böyle parkurlu biraz yağmur yağdığı için ağır bir çamur vardı.
Evet, zemin ağırdı.
İster istemez lastiklerin araları doluyor. Bundan dolayı biraz dezavantaj yasak. Biraz daha kuru toprak olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Kesinlikle zaten çok da bir şey söylemeye gerek yok. Ben her hem çizgisi hem kullanımıyla beraber ben beğendim. Tabii ki de sürdükçe, daha fazla kullandıkça dezavantajları çıkabilir. Hani biraz daha böyle e, yani binebilsek de bildiğin Enduro'ya Enduro'ya bununla çıkabilsem. E, arkada da o enduro hissiyatını benle yaşayacak birisi olsa ona da aslında hani biz Enduro'larda mecburen tek kişiyiz.
Ama ikinci bir kişiyi alma ihtimalinle beraber arazide gezdiğini düşün.
Değil mi böyle yengeyle veya biriyle bir çıktığın zaman çıkabilirsin bununla böyle dağa bayıra mayıra, değil mi?
Evet yani bu acayip bir keyif olur. Sonuçta bu hafif hem sana e, caddede keyif verirken ya şuradan da buradan niye yoldan gideyim, hadi buradan da araziden geçeyim dediğinde olay burada bitiyor. Benlik e, konusu bence Husqvarna.
Geçer, not aldı mı?
K T M biliyorsun zaten, hani ben seviyorum.
Evet evet, senin ona sevgini biliyorum. <laughs>
O yüzden de çok da böyle bir e, şeyine girmiyorum. Geri kalan konu sende. Ben beğendim.
Şimdi İşin açığı böyle biraz da süspansiyonlarından, frenlerinden ve lastiklerinden bahsetmek istiyorum.
Bu kadar.
Çünkü ön takım biliyorsunuz artık White Power hem Husqvarna hem K T M diğer serilerine de bunları kullanıyor. Apex'ler var burada. Manuel ayarlanabilir ön ve arka süspansiyonu var arkadaşlar. Dediğim gibi elektronik değil bunlar ama manuelde gayet güzel boyunuza, kilonuza veya o günkü seyahatinize, yolda mısın, arazide misin? Bunlara göre burada ayarlama seçenekleri var. Bunlar güzel. Ön tarafta yine dediğim gibi Brembo'nun Husqvarna logolu kaliperleri var önde ve frenler gerçekten tatminkar. Ben frenlerini ben arazide dahi frenler özellikle asfaltta denedim ben böyle. Duruş mesafesi gayet güzel. Üzerindeki lastikler de Pirelli'nin S T R modeli. Bunu ben daha önce birkaç motorda daha kullandım. Şimdi bu lastik öyle bir lastik ki isterseniz asfaltta, isterseniz virajlara girin veya asfaltta makineyi zorlayın. Herhangi bir kaydırma yaşatmıyor. Dediğim gibi bugün biraz hava şartlarından dolayı zemin biraz şeydi, sert, yok sert de değildi, böyle ağır diyor Mevlüt abinin tabiriyle söyleyeyim.
Çok çok sarıyordu.
Evet, çok sarıyordu. İşte burada bu lastiğin yapabileceği bir şey yok. Burada ancak çok dişli lastikler olması lazım. Ama dediğim gibi normal kuru toprakta veya stabilize yollarda falan gerçekten güzel performansı olan bir lastik. Ben bu lastikleri çok seviyorum. Bunu daha önce bir Scrambler videosunda da kullanmıştık bu lastikleri. Orada da söylemiştim. Arka tarafa gelecek olursak yine arka tarafta da yine Brembo'nun frenleri var. Frenler arkada da gayet başarılı. Arkada yine manuel ayarlanabilir monoşok bir süspansiyonumuz var. Dediğim gibi bunda böyle bir kol sayesinde arkadan böyle sağa veya sola çevirerek o sürüşünüze göre ayarlayabileceğiniz şeyler. Şimdi en son finalde şuraya gelmek istiyorum. Burada tekrar motora binmek istiyorum. Sağdan bineceğim şöyle. Binerim binerim. Yani motora ben bindiğim zaman benim için önemli olan şey koltuk konforu. Bir Enduro'ya biniyorsam benim için çok önemli ve başta çok arada kafamda şeyler vardı. Selesi gayet rahat abi. Ve selenin şöyle bir avantajı daha var. İsterseniz seleden motoru yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Burada iki parmaklık bir pay var arkadaşlar. Nereden baksanız bir iki santim burada sele yukarı aşağı oynayabiliyor.
Rahat oynar.
Bu da işte boyu kısa olan veya ben biraz daha yüksekte sürmek isteyen arkadaşlar için burada buradası yardımcı olmuş. Şimdi motoru böyle oturdun. Geldiğin zaman böyle depoyu tutmak çok rahat veya uzun yolda gidiyorsunuz, ayaklarınıza gelen rüzgarın birçoğunu absorbe ediyor motor. Dediğim gibi biraz daha ön cama ihtiyaç var mı? Evet, ben çok uzun yollara gideceğim, böyle çok arazi kafasında değilim diyor isen aksesuarlardan babacığım buradan bir tane bir cam seçeceksin kendine. Biraz daha rahat gideceksin. İşte başka ne var? Gidip bir tane top case takabilirsin motora. Bunları yapabilirsin. Anlatıyorum anlatıyorum hep sürüş şeyimi anlatmayı <laughs> unutuyorum. Oraya geleyim. Dediğim gibi makineyle böyle yolda gidiyorum mesela. İşte bir hafif böyle engebeli bir yol olduğunu düşün. Motorun amortisör sistemi çok amortisör ayarlarıyla oynamasam da böyle beni çok rahatsız etmedi. Hatta bana böyle güzel, yumuşak, konforlu bir motor olarak geldi.
Bak şimdi geri oturdum selede. Biraz daha yattım. Kamera açısından da bellidir. Hani spor bir motor sürüyormuş edasına gerçekten kavuştum şu anda. Bu viraj nasıldı lan? Çok mu dar? Çok mu dönüyorduk? Baksana ya, ne güzel viraj oluyor ya. Aa, İnsan şaşırıyor gerçekten.
Bu konforun yanı sıra virajlarda yatış, kalkış bunları denediğim zaman da ya işte motor çok salınacak gibi, gazı açtığım zaman virajdan işte arka taraf sallıyor, ön tarafla başa çıkamıyorum gibi hiçbir şey söylemedi. Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş kilometrelerle bazen virajlara girdim çıktım böyle. Tabii ki bunlar çok kısa virajlar değildi, uzun virajlardan bahsediyorum. Hangi çizgiye koyduysam o çizgiden apex'i tutturarak çıkmamı işin açığı sağladı. İşin açığı böyle insan böyle artık yüksek motorlarda böyle hareketler yapınca biraz şaşırıyor abi. Ama işte burada traction kontrolün, kaydırmalı debriyajın, efendime söyleyeyim bu beygirin, gaz, işte elektronik bir gaz kolunun, bunlarda tabii ki çok artıları var. Artık motorlar biliyorsun çok teknolojik. Yani eskiden bu kadar teknoloji yoktu ve böyle yüksek makinalarda korkuyorduk bu hareketleri yapmaya. Fakat bu tarafta artık insanı hiç korkutmayan bir motor yapısına sahip olmuş. Sen ne düşünüyorsun bu konuda bilmiyorum abi.
Ben düşüncelerimi söyledim.
Sen düşüncelerini söyledin.
Evet. <clears throat> Daha fazla kullanmak isterim sadece, o kadar.
Tamam ya, kullanırız.
Daha fazla kullandıkça her şey çıkacak.
Daha çıkacağız. Ben asfaltta kullandım.
Evet.
Henüz Mevlüt abi çok asfaltta kullanmadı.
Bizim şu anki kullanma, aynen kullanma e, tecrübemi, yani kullandık ve o tecrübeleri aktarmak gerekirse zaten birçoğunu anlattın.
Aynen.
Özellikle şu manuel süspansiyon deyip e, belki üstünü kapatarak geçiyoruz ama bildiğin off-road genini taşıyan, sen kendine göre reboundunu, kompresörünü ayarlayabildiğin bir makine bu.
Evet evet.
Herkes tabii ki her şey elektronik. Sonuçta baktığınızda son teknolojiyle daha üst serisinde, işte özellikle K T M serisinde elektronik süspansiyonlara kadar zaten birçok şey var. Ama bunda biraz daha ilkel yöntemle ben bazı şeyleri hissederek yapmak istiyorum dediğinde ben öyle seviyorum.
Evet evet. Sen o öyle seviyorsun aynen.
Ben mesela birçok kez birçok kez şunu duymuşumdur.
Doğal adam ya.
İşte K T M'e oturdum mesela, onun için söylüyorum. E, tabii farklı bir motorla deneniyor. Ondan sonra binince ya vibrasyonu biraz fazla değil mi? Ya ben bunu zaten hissetmek istiyorum. Bu kişiye göre bazen zevk.
Değil mi?
Yani ben bundan evet keyif alıyorum. O e, gücün benim bacaklarımın arasında ve geç, kesinlikle onu hissediyor olabilmem, yani onunla beraber hareket ediyor olabilmem zaten bana keyif veriyor. Bir de motosiklet var, gidiyorum ama hiçbir şey hissetmiyorum. Yani arabaya binerim der, diyorum o zaman. Zaten o hissiyatı almıyorum.
Ha, anladım.
Oradaki bana o gücün direkt ayaklarımın altında olması, benim kollarımda olması bambaşka bir olay.
Sana zevk veriyor.
Yani o keyif veriyor bana.
Anladım.
Titresin ama sıktım mı o gücü alayım.
<laughs> Sıktım mı gelecek bana motor.
Yani o olay o. Bendeki olay o yani. Sıktım mı her türlü Ötecek.
Bunu hep söylüyorum zaten işte K T M veya işte Husqvarna burada evet vibrasyon var mı arkadaşlar? Hiç yok mu? Kesinlikle var. Alt devirlerde onu hissediyorsunuz. Biraz bacaklarınızda, biraz depoyu sıktığınızda ama bu abartı eski kasalardaki gibi değil. Tamamen artık minimalize edilmiş. Ama var mı? Var. Bunu bütün videolarımda söyledim. İşte K T M'de bu tarzda adventure makinalara binen insanlar zaten Mevlüt abinin de dediği gibi bunu bu yüzden seviyorlar abi. Hani o motordaki doğallığı, o böyle hani ne dersiniz deyin. Adamlar bunu arıyor motordan. Çok stabil bir motor verdiğin zaman adam mutlu olmuyor. Yani onu hissetmek istiyorlar. Burada da bence o hisleri sonuna kadar bence yaşadım. Neyini beğenmedin, neyini beğendin diye soracak olursanız bence artık böyle bir keyless go olmalıydı diye düşünüyorum. Yine anahtarlı bir çalıştırma sistemi var. Ha, şu şey güzel. Ön tarafta sis farları orijinal ve ekranın sol tarafında böyle bir tane sisleri yakma tuşunuz var orijinal. Sağ tarafında işte böyle bir on ikilik çakmaklık çıkışınız var. Bunlar güzel. Kampa vesaireye gittiğiniz zaman. Yani motoru böyle bir şeyler bahane uydurayım falan istiyorum ama yani biraz hem görüntüsü hem de bu motor performansı biraz beni tatmin ettiği için çok da aman aman bir şey bulamadım. Dediğim gibi bir tek çok yola gideceksen ben bir ön cam takardım bu motora.
Evet.
Ha dediğin gibi şu opsiyonu da söylemiş, söyleyelim. Mevlüt abi direkt şeye çıkınca, böyle araziye çıkınca bu peglerdeki lastikleri söktü. Böyle daha başarılı oldu. Bu şansınız da var. İsterseniz takıp sökebiliyorsunuz. Bunun dışında Husqvarna'nın biliyorsunuz K T M gibi aksesuar kataloğu da geniş abi bunların böyle.
Evet.
Yani benim anlatacaklarım bunlar. Motor şu an satışta değil ama şu an test amaçlı gelecek bir iki ay içinde herhalde gelecek. Daha satışa girecek bunlar. Bu anlamda böyle bir iki yüz otuz beş iki yüz elli bin, işte kura da bir şey diyemiyorum şimdi.
Evet.
Bir gün çıkıyor bir gün iniyor, kura göre hesaplanıyor arkadaşlar bunlar. O bantta bir fiyatı olacak diye düşünüyorum. Daha farklı böyle klasik artık enduro görüntüsünden sıkılmış olan arkadaşlar bence bu tarafı tercih edebilirler diye düşünüyorum. Hani son son eklemek istediğim bir şey varsa ekle abi. Ondan sonra Norden'i ben daha bir şey diyemiyorum vallahi, güzelmiş.
Ben görüntüyü kapattıktan sonra süreceğim, onu ekliyorum.
<laughs> Tamam, seni, seni biraz daha çekeceğim ben ondan sonra.
Sen sen e, yani video bitsin e, sürelim yani.
Tamam arkadaşlar, bizden bu kadar.
<laughs> Yok, güzel yani. Evet.
Böyle iyisiyle kötüsüyle Norden'i anlatmaya çalıştım. Gerçekten değişik, farklı olması hoşuma gitti. Lütfen yorumlarda siz Norden'i nasıl buldunuz yazın. Biraz yorumlarda yazın ki arkadaşlar biraz etkileşimimiz artsın. Buna ihtiyacımız var. Şuradan kanala abone olmayı unutmayalım. Unutmayın. Burada Enduro Cross Park Akademi'nin de
Motocross Park Kartepe, Enduro Cross Akademi.
Motocross Park Kartepe.
Evet.
İşte onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Orayı da mutlaka Instagram'dan takip edebilirsiniz. He, şunu da geçmeyeyim arkadaşlar. Burada atmosfer çok güzel. Gitgide gelişen bir yer var Mevlüt abinin burada. Sağ olsun bize de kapılarını sonuna kadar açıyor. Çok teşekkür ederim abi bu arada böyle bir imkan sağladığın için parkurda.
Ben teşekkür ederim. Böyle şeyler bizim için keyifli her zaman.
Değil mi? Burada daha çok güzel pro... Ha bir dakika, buradan şunun sözünü verelim mi? Enduro turlarına çıkıyor muyuz? Vlog yapıyor muyuz?
Evet, ilk fırsatta hemen.
İlk fırsatta arkadaşlar Enduro turu yapacağız. Hatta bir sürprizimiz olacak o videolarda. Onu da o videoya saklayalım. Dediğim gibi bizden bu haftalık bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Şampiyon, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.